Herkese selamlar. Bugün sizlere cildinizdeki kahverengi lekeleri, sivilceleri ve akneleri temizleyecek harika bir kil maskesi tarif veriyorum. Bu kil maskesi ayrıca da ciltteki siyah noktaları ve gözenekleri de temizleyecektir. Gözenekleri sıkılaştıracaktır. Siyah noktaların oluşumunu da azaltacaktır. Şöyle öncelikle malzemelerimiz: 1 yemek kaşığı kadar yeşil kilimi ekliyorum kabıma. Limon C vitamini kaynağıdır. Cildi parlatır, onarır. Ayrıca leke oluşumunu engeller. Lek varsa lekeler yaptıkça, yani seans halinde yaptığınız zaman, düzenli olarak yaptığınız zaman da lekelerin açıldığını göreceksiniz. Şöyle 3-5 damla kadar. Cildiniz hassas ise limon eklemeyin. Şöyle yarım çay kaşığı kadar taze limon suyumdan ekliyorum. Daha sonra maske kıvamına gelene kadar gül suyumdan ekliyorum. Gül suyu da cildi ferahlatır, onarır ve ciltteki parlaklığı tekrar geri getirir. Matlığı önler yani ve yağ dengesinde dengeler. Cildinizde yoğun sivilce ve akne varsa yediklerinize içtiklerinize dikkat edin. Doğal beslenmeye dikkat edin. Bol su için. Yağlı ve kızartmalardan, fast food tarzı gıdalardan ve abur cuburdan uzak durun. Ve ayrıca da stresten uzak durun. Hazırda olan akne ve sivilce lekeleri de bu maskeyle yok edebilirsiniz. Şöyle krem kıvamına getirin. Ilık suyla yıkamış olduğunuz cildinize kalın bir tabaka halinde sürün. Göz altlarınız hariç. Hassas ve kılcal damarlı ciltler için uygun değil. Diğer tüm cilt tiplerine uygun. Şöyle yıkanmış temiz cildinize, nemli cildinize şöyle sürün. Tamamen kurumasını bekleyin. Daha sonra ovarak soğuk suyla yıkayın ve nemlendirin. Hoşçakalın.